Küçük öfkeli nokta. Merhaba, ben Sakin Nokta. Öfkeli nokta, çat kapı geldiğinde onu nasıl yatıştıracağınızı size göstermeye geldim. Öfkeli nokta da ne? Öfkeli nokta, öfke olarak da bilinir. Öfke her gün yaşadığımız pek çok duygudan biridir. Tıpkı mutsuzluk ve kaygı gibi. Bu duygular hepimizin içinde vardır. Ama sakin noktamız ortaya çıktığında kendimizi çok ama çok iyi hissederiz. Küçük duygu noktalarına sahip olmakta bir sorun yoktur. Ama bu noktalar kocaman olduklarında kendimizi pek iyi hissetmeyiz. İşte ben de bu yüzden buradayım. Size öfkeli kocaman noktalarınızı tıpkı benim gibi minik, sakin noktalara dönüştürmenin yolunu göstereceğim. Öfkeli noktanız çileden çıktığınızda, korktuğunuzda ya da incindiğinde ortaya çıkabilir. Sakin olduğunuzda bu kuvvetli duyguyla başa çıkmanız kolaylaşır. Öfkeli noktanızı sakinleştirmeye yarayacak özel bir numara biliyorum. Öğrenmek için öğrenmek ister misiniz? Evet, lütfen. Elinizi gösterin bakalım. Şimdi dört parmağınızda kırmızı noktalar hayal edin. Baş parmağınızda da bir yeşil nokta. Tıpkı bunun gibi. Şimdi söyleyeceklerimi tekrarlayın. Sayalım noktaları birden dörde. Pıt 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 pıt. İşte böyle. Dolduralım ciğerleri havayla, sakince sarmalayalım noktaları sevgi ve ilgiyle. Artık yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. O halde şimdi öfkeli noktanızın ortaya çıktığı durumlara bir bakalım. Ee, bir yerden tanıdık geldi mi? Yeni bir şey yapmayı denediğinizde sonucun istediğin gibi olmadığı o anları hatırla. Bu insanı çileden çıkarabilir. Öfkeli noktanın nasıl da büyüdüğünü görüyor musun? Böyle sızlanmak yerine senin yöntemini mi uygulamalıyız yani? Aynen öyle. Saymaya başladığınız an öfkeli noktanızı sakinleşme ve küçülme zamanının geldiğini söylemiş oluyorsunuz. Sayalım noktaları birden dörde. Pıt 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 pıt, işte böyle. Dolduralım ciğerleri havayla, sakince sarmalayalım noktaları sevgi ve ilgiyle. Bak havanın sakinliği nasıl da yatıştırıyor öfkeli noktayı. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Herkesin yeteneği kendine özeldir. Bu yüzden kendimi kimseyle kıyaslamamalıyım. Hala öğreniyorum. Çizimlerim de mükemmel olmak zorunda değil. Yeniden sakin nokta oldum. Çok mutluyum. Eyvah, işte öfkeli noktanın kocaman olduğu bir nokta senaryo. Bir başka senaryo. Birisi oyuncağını elinden aldığında onu bir daha göremeyeceğini düşünmek insanı korkutur. Bilirim. Tepinmek ve homurdanmak yerine öfkeli noktanı sakinleştirmeyi dene. Sakin olduğunda onun aslında kabalık etmediğini, aksine seninle oyun oynamaya çalıştığını göreceksin. Sayalım noktaları birden dörde. Pıt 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 pıt. İşte böyle. İşe yarıyor. Öfkeli nokta yarı yarıya küçüldü bile. Dolduralım ciğerleri havayla sakince, sarmalayalım noktaları sevgi ve ilgiyle. Sakin olduğunda her senaryoyla kolayca başa çıkabilirsin. Neden dinozorumu aldın? Onunla kovalamaca oynadığımı sanmıştım. Hadi öfkeli noktanın ortaya çıktığı başka senaryolara göz atalım. Mesela en sevdiğin oyuncağını kaybettiğini düşündüğünde ne hissettiğini hatırla. Oyuncak kutunda öfkeli noktan onu bulmanı zorlaştırıyor. Ya da bir şaheser yaratmaya çalışırken eserin üstüne bir şey döküldüğünde neler hissettiğini. Bazen öfkeli noktan yarattığın o mükemmel şeyi görmeni zorlaştırır. Öfkeli noktan sakinleştiğinde boya sıçratma tekniğiyle mükemmel bir eser yarattığını fark edeceksin. Sakin olduğunuzda her duruma olumlu bakabilmeniz kolaylaşır. Öfkeli noktanızı yatıştırma ve sakin bir noktaya dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu hiçbir zaman unutmayın. Sayalım noktaları birden dörde. Pıt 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 pıt. İşte böyle. Dolduralım ciğerleri havayla sakince, sarmalayalım noktaları sevgi ve ilgiyle.